Merhabalar, ben Mehmet Topal, İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size Harlem Globetrotters hakkında, yani Harlem Show grubu hakkında bilgi vereceğim. Basketbol ve show kelimeleri bir arada kullanıldığında çoğu kişinin e, aklına büyüleyici performans, performansları ile e, Harlem Show grubu gelmektedir. Basketbolun ne kadar e, nedenli e, eğlenceli bir spor dalının olduğunun e, canlı kanıtı niteliğindeki Harlem bin dokuz yüz yirmi altı yılında A B Sport Times tarafından e, kurulmuştur. Harlem Show grubu e, kuruluşundan sekiz yıl sonra bin dokuz yüz otuz dört yılında e, bininci maçına çıkmıştır. O dönemki beyaz e, basketbolcu oyuncuların e, egemen olduğu dönemde A-, Afrika kökenli bireylerle mücadele eden e, Harlem Show grubu e, basketbolun nedenli sevdiğinin, nedenli benimsediğinin en büyük canlı göstergesidir. Harlem Globetrotters her sene dört yüzün üzerinde maça çıkmaktadır. Ülkemizde, yani Türkiye'de iki bin on altı yılında da bir e, şov izleterek e, ülkemiz e, basketbol tanı-, basketbol adına büyük bir hizmet etmiştir. Harlem Globetrotters e, basketbolda kom-, komedi, şov ile birleştirerek insanların seyir zevkini ol-, oluşturmaktadır. E, Harlem Glo-, Harlem Show grubu e, bir ya da birden fazla e, basketbol takımıyla denge, pas, e, eğlenceli akrobatik hareketlerle insanlara seyir zevki sunmaktadır. E, Harlem Show grubu e, bin dokuz yüz yirmi altı yılından beri yirmi bin, yirmi bin üzerinde e, kişi izlemiştir. E, özellikle devlet adamları, krallar, kraliçeler, önde gelen de, e, başkanlar, e, izlemektedir. E, birçok kişiye e, basketbolu se-, sevdirici bir tarz oluşturmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.